Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim yeni kanalım olacak. Şarkı kanalım olacak. Küçüklerinizde be- benim kanalım aşağıdan yorumlara like'a buton şurada aşağıda. Kardeşlerinizin piyanosu varsa bas bas öğren. Hadi. Hadi şimdi öğren hadi. Gel baba.
Geldim.
Hadi göster. Ayarlarını yapıyorum arkadaşlar. Tamam yaptım. Allah. Lan. Durun arkadaşlar. İki dakika beklemenizi istiyorum. Ha tamam. Yeni kanalım bu arada. Buna bas. Ve alırım. Ne? Bay bay dur. Hadi bay bay.